Sen de bunu kapatma asla. Tamam. Sen de bunu kapatma asla. on dakika yapmış. Allah seni kahretmesin. Şurada elimi tutmam <laughs> lazım. Mecburen. Evet. Şu an hem gece çekimini aksiyon dört ile aksiyon beş, beş buçuk diyesim geliyor. <laughs> Aksiyon beş Pro'nun akşam ee, düşük ışık performansını ölçmek amacıyla bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bazı yerlerde böyle direksiyonu tutmam gerekiyor. Açı değişiyor. Gördüğünüz gibi. Neyse böyle iyi ya, boşver. Şakirpaşa Caddesi'ndeyiz şu an. Akşam üzeri çıktık, saat sekiz civarı. Saat sekiz civarı çıktık arkadaşlar. Yani ben gördüğüm kadarıyla şey güncellemesini de yaptık. Açar açmaz. Yani güncelleme istedi zaten. Otomatik olarak güncelleme geliyor. beş Pro'ya güncellemesini de yapmıştık. Hepsini yaptık gerekeni. Hatta aksiyon dörde bile güncelleme geldi. Ee, şey için güncelleme gelmiş okuduğum kadarıyla. Ee, Aksiyon beşin bataryasını kullanabilme güncellemesi gelmiş arkadaşlar şeye, Aksiyon dörde bin dokuz yüz elli e, mililitre, mili amper kapasitesinde, kapasitesindeki pili Aksiyon dörtte de kullanabilecek, kullanılabilecek yani. Herkes kullanabilecek. O onu destekleyecek. Demek önce desteklemiyormuş ki sonra da güncelleme gelmiş. Yavaş yavaş oğlum yavaş. Az önce haberlerde izledim. Bir sürü kaza olmuş gene. Motor kazası. Burası Şakirpaşa Caddesi arkadaşlar. Şu an E beşe doğru gidiyoruz. Bakalım.
Şu an itfaiyenin oradan geçiyoruz. İtfaiyenin oradan geçmek üzereyiz. Geçiyoruz demeyek yalan olmasın. Geç kardeş. Geç kardeş, geç ya geç. Allah Allah geç. Dayı geç dayı. Aga. Aga geç aga. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne yapayım biz şimdi sağa mı dönsek, düz mü gitsek? Çarşıya bir gidesim var aslında da. Akşamüstü, akşamüstü çarşı saatleri nasıl? İki kamerayla çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ee, iki kamerayla çekim yapıyoruz. Şey kendi hafızasına kaydediyor. kırk yedi gigabayt hafızası var. Aksiyon beş Pro. Öbürü şeye kaydediyor. Ee, hafıza kartına kaydediyor. <clears throat> Işıklarda bekliyoruz bakalım. Geç. Allah geç işte kardeş. Az daha dönmesek de olurdu. Oo, görüntüye bak. Gündüz gibi. Kimin? Gündüz kimin? Aa, kavşaktan dönelim olmazsa. Arkadaşlar. Ya da şu iki çekimi ileride devam edeyim ben. D-Log on bit var bir de değil mi? Bir de D-Log var. on bit. O da on bit herhalde. Neyse şöyle bir çekim yapalım şuradan. Şuradan da bir şey alalım. Şöyle görüntü alalım.
Şeye gidiyoruz şimdi. Bakım Yurdu Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Şöyle görüntü ayarlayamıyorum işte arkadaş. Birini elimle tutuyorum mecburen. Şöyle bakacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani aparat yok. Yoksa ikisini aynı bir aparata bağlardık. Aynı çekimi yapardık. Ama aparat yok maalesef. Zaten bunun ikisini birlikte kullanmayacağım. Ee, öyle bir lüksümüz yok. Satacağız. Dördü. Aksiyon dördü satacağız. Arkadaşlar bilginiz olsun. Almak isteyen bana başvursun. Ben gereken e, bir yanılmıyorsam oraya da koymayı düşünüyorum yani. Evet, şimdi buradan sola dönek çarşıya doğru gidelim. Ee, geç şeyin oralardayız. Neyin? Ee, merkez. Bura şey herhalde ya. Polis merkezi değil burası. Kalktı buradan. Polis merkezi. Burası şimdi trafik oldu. Tabii karakol da var herhalde burada bir tane de. Karakol da var. Polis merkezi de var. Polis merkezi ufaldı zaten. Polis merkezi ufaldı, küçüldü. Normal bir küçük merkez oldu diyebiliyorum. Ya da bölge bölge karakol da olmuş olabilir. Sen, sen geçene kadar biz geçeriz. Gayet. Bakım Yurdu Caddesi'ndeyiz şu ancık. Bak bak adama bak. Yoluna bak. Kardeş. Neyse bu kadar çekim yeter bence. Durdurdum.